Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz gençler. Bugün tavşanlarımızı transa sokacağız. Tavşanlarımızı uyutmaya çalışacağız. Bir önceki videomuzda bunu başarmıştık abi. Ben bugün en çılgınlı, en böyle hırçın olanı Drakula adını verdiğim tavşanımı uyutmaya çalışacağım. Burada görüyorsunuz zaten çok, şu anda bayağı da bir tatlı. Bunu arkadaşlar uyutacağız. Bakalım böyle baygın gibi olacak mı? Bunun dışında daha 3 tane daha tavşan var. Zaten biliyorsunuz kanalı takip edenler. 2 tane de lop tavşanımız var. Hollanda lop tavşanı var. Bir tane bu çirkin ördek yavrusu var arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek uyutmaya çalışacağız. Birinci görevimiz beyazı uyutmak. Bakalım hepsini böyle transa sokup seve seve uyutabilecek miyiz? Hadi bakalım. Bu arada biliyorsunuz videoları takip edenler gerçekten çok çılgın bir tavşan. Yani durmuyor, yanımıza gelmiyor, bizimden birazcık alakası olmayan ama yani ne kadar durmuyor desem de hani reis gitti ya, bizi saldı gitti ya. Neyse, şu beyaz arkadaşlar şöyle severekten bir uyutmaya çalışalım. Ama aslında bunların suratını kapatmamız lazım yani. Birazcık karanlıkta kalacak yani, böyle biraz daha uyku moduna girsinler. O yüzden onun için birazcık uğraşmalıyım. Şöyle yapayım. Birazdan gerçekten biz bunu uyutacağız. Hadi bakalım. Odri meydan. Bakalım başarabilecek miyiz? Benim amacım şimdi bunu uyutabilmek. Bakalım bunu uyutabilecek miyim? Ama gözünü kapatmam lazım ya. Çünkü karanlık olacak ki uyusun. Biraz da okşayacağız. Tabii okşamak önemli. Bakalım neler olacak. Sadece gözünü kapattım arkadaşlar. O da elimi çok ufak bir şekilde koydum. Ben de sakın bastırmıyorum. Bu arada kahverengi tavşan nerede abi? Arkadaşlar kahverengi tavşanı kaybettik lan. Dur bir bakayım da geleyim ona. Arkadaşlar kahverengi tavşan da hemen şu taraftaymış. O yüzden bir sıkıntımız yok. Diğer kardeşlerin yanına sıkışmış. Hatta size onları da göstereyim. Arkadaşlar üçü orada boylu boyuna duruyorlar. Uyan uyan neydi? Bir tane şey vardı ya, şarkı vardı, neydi o? Keloğlan'ın bir şarkısı vardı. Uyan uyan diye şarkısı vardı ama biz uyu uyu diye şarkısını onu bir uyarlayalım şöyle. Yok abi bu uyumuyor ya. Bu uyutamadık. Sen git lan. Seni bizim bostana salıyorum. Şu keyfine bak. Birazcık bizim <laughs> soğanlardan falan ye. Şurada arkadaşlar yeni bir tavşan geliyor şu anda. Bizim şişman adını verdiğimiz bir tavşan. Şuna bakarsanız eğer gerçekten çok çok tatlı.
Şuna bakar mısınız? <laughs> Gerçekten çok tatlı. Şimdi bunu transa sokmaya çalışacağız. Hani en azından severek uyutmaya çalışacağız. Acaba başarabilecek miyiz? Yalnız kollarımı falan hep çizdiler ya. Bunların bir tırnak bakımlarının yapılması lazım abi. Uyu uyu uyu. Hatta kulaklarını da şöyle kapatayım. Arkadaşlar yani bunları hatırlıyorsunuz, durmazlardı. Gerçi günün de ilerleyen saatleri olduğu için de olabilir. Artık biraz uykusu gelmiş herhalde tavşanlarımızın. Böyle biraz daha baygınlar. Hayır abi, transa sokamıyoruz bugün ya. Hayır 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 hayır, gitti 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 gitti. <laughs> Tamam tamam. Seni şimdi bebek tutuşuyla uyutmaya çalışacağım. Bir saniye. Oğlum arkada bu bir şeyler yapıyor ama tam çözebilmiş değilim ha. Bizim bostanı yedi. Aa, kolumu mahvetti. Arkadan arkadaşlar çocuklar bana da çilek ver, bana da çilek ver yapıyorlar. Arkadaşlar şişman da yattı. Gerçekten yattı ama şişman. Şuna bakar mısınız? Gözleri kapalı. Hayır, açıkmış. <laughs> O kadar çok uzun tüy var ki anasını satayım. Yatsa da göremiyoruz. Yani uyanık bile olsa fark edemiyoruz bir tüyden. Ama az önce yatıyormuş gibiydi ya. Tavşanımıza masaj yapıyoruz şimdi. Sizin için getirmiş gibi oldum başında ama artık kendim için olmuş gibi oldu. Acayip derecede sevdim. Hayır yani ben dedim ki videoyu çekeyim falan ama sonradan gerçekten ben kendim sevdim ya. Yani getirdiğim andan beri beraberiz ya. Beyaz orada, şöyle bir hızlıca diğer tavşanları gezdiriyorum gözümde, hani neredeler falan. Bir şey olduğu zaman yanında zannediyorum ki tavşan arkadaşlar. Şu an yanında 4 tane tavşan var.
Abi yanıma bir tavşan daha istiyorum. Hayır hayır, oraya çıkma, oraya çıkma şerefsiz. Hah tamam, güzel. Emin ellerdesin. Arkadaşlar <laughs> bu da çıldırdı. Bunu da bostana gönderiyoruz. Gidin bostanda bizim bostanı yiyin. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan çok enteresan bir videoya geçiş yaptık. Bir önceki izlemiş olduğunuz videomuzun başındaki bölüm arkadaşlar benim tavşanları aldığım zaman da çektiğim fakat sonrasından devamının yanlışlıkla silinmiş olan videonun devamına bu videoyu ekleyeyim dedim. En son size tavşanlardan bahsediyordum. Şimdi balıklara geçtik. Arkadaşlar dedim ki şu Challenger'ları, Pegasus'ları bir göstereyim. Zaten sizler de bunları merak ediyordunuz. Peki arkadaşlar ben niye oradan bu videoya birden atlama yaptım? Arkadaşlar o video çok kısaydı, devamını da bulamadık. Madem öyle dedim. Siz de tabi biliyorsunuz, bir gün atıyoruz bir gün atmıyoruz. Boştan yere 6 dakikalık bir videoyu 2 gün beklemeyin diye ben dedim ki o videoyu birazcık daha uzatayım. Arkadaşlar şöyle bir anlatacağım olayımız var. Maalesef Pegasuslarımız geldiler, çok iyiler, efsaneler falan fistan ama şöyle bir sıkıntımız var. Arkadaşlar yem yemiyorlar. Yani birazcık stresteler. Geleli büyük ihtimalle bir 3 gün oldu. Tabi bu video ne zaman yüklenir falan onu tam olarak bilemiyorum ama şöyle söyleyeyim ki arkadaşlar Pegasuslarımız 3 gündür geldi ve 3 gündür yemek yemiyorlar. Tabi siz bu videoyu izlediğiniz zamanlarda bunlar büyük ihtimalle artık alışmış, streslerini atmış, yem yemeye başlamış olacaklardır diye en azından ümit ediyorum. Ümidimiz o yönde en azından ama şu anlık maalesef yem yemiyorlar. Her türlü yemi veriyoruz ama ve lakin hani bana mısın demiyorlar mikroplar. Onun dışında Challenger'larımız efsaneler. Geçenlerde zaten size 40 santimlik arkadaşlar Challenger'ların videosunu çekmiştim. Ve biz onların arkadaşlar daha sonrasında gerçek bir ölçümünü yaptık. Arkadaşlar küçük olan Challenger 43 pardon 40 santim, büyük olanı ise arkadaşlar 44-43 santim civarında çıktı abi. Gerçekten çok büyüklerdi. Boyutlarına yetişmeleri ise 10 ay sürdü arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim size. Benim şu anda Challenger'larım 10 santim 11 santim civarındalar. Bu balıkların 7 ay sonraki 8 ay sonraki arkadaşlar hali işte inşallah arkadaşlar yine o şekilde olacak. 40 santimlere kadar gelecek. Ya abi efsane boyutlar. Daha da bu boyutlar gidiyor. Ve şöyle de söyleyebilirim. Benim şu anda akvaryumum 70'e 130'a 45 ya da 50 olması lazım şu tarafının da. Gerçekten akvaryum çok büyük. Hani böyle genişliğini de bir görün. Hani buradan arkadaşlar daha ufak bir akvaryumda onlar 40 santime kadar getirildi. Yani bu şu demek oluyor. Bizim de 40 santime getirmemiz çok çok normal. Yani bunu bu akvaryumun içerisinde başarabiliriz. Ha diyorlar ki arkadaşlar işte abi Büyüdüğü zaman ne yapacaksınız şu bu falan. Arkadaşlar buraya sığmadığı zaman artık yapacak bir şey yok. Onları göndeririz, başka bir şey gelir. Çünkü bir yerden sonra işin cılkı çıkıyor. Balık 60-70 santimlere kadar gidiyor. Ama bu akvaryumda olabileceğini düşündüğümüz en iyi rakam şu anda 40 santim. Ha, 40 santimin de üstüne çıkabilir belki. Ama biz şunu kesin olarak biliyoruz ki Alp'in de denediğine göre arkadaşlar bu akvaryumdan biraz daha küçüğünde bu balıklar 40 santime kadar geldi. Peki soru şu: acaba bu balıklar kaç santime kadar gidiyor? Arkadaşlar ben internetten resimlerden görmüştüm. Abi 1 metre, 1,5 metre oralara kadar gidiyor. Yani çok saçma sapan uzunluklara, insan boyunu geçen uzunluklara kadar gidebiliyor. Bu da ayrıca bir şeydi. Tabi bunun için arkadaşlar ne olması lazım? Hani her seferinde hayvanın yerinin daha da büyük olması lazım. Hani bu benim akvaryumum şu anda 400 küsür litrede, 400 küsür 500 civarında. Arkadaşlar bu akvaryumda bizim işte 40 santime, 45 santime getirmemiz mümkün. Ama bunun daha üstünü yapabilir miyiz bilmiyoruz açıkçası. Ama işte daha büyümesi için ne gerekir? İşte 2 metre akvaryum gerekir, 3 metre akvaryum gerekir. Bu tarz şeyler lazım ki bunu da bir yerden sonra artık havuz lazım. Çünkü 3 metre akvaryumu nasıl koyacaksın? 3 metreyi eve koysan eve sığmaz yani. Öyle de bir durum var. Gençler bir de şöyle bir şeye de ihtiyacımız var. Bizim özellikle bu akvaryumumuzda biliyorsunuz Pegasus ve Challenger besliyoruz. Akvaryumumuz çok sade, çok boş. İçine arkadaşlar dekor koyamıyoruz. Çünkü şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yani şöyle cama ufakça bir dokunsanız, hızlı hareket etseniz ciddi manada deli gibi korkuyorlar. Oradan oraya çarpıyorlar. Bu da kendilerine zarar vermelerine sebep olur arkadaşlar. Bundan dolayı sivri bir şey kesinlikle koyamıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir pipon, bir tane de oradan arkadaşlar küpüm var. Küpte zaten ben çöpçülerime falan koymuştum. Hani benim burada bir biliyorsunuz 4 tane çöpçüm var. İşte bir tane şurada yine cüce vatozum var. Aa, bu arada arkadaşlar burada 2 tane vatozum daha vardı. Bu büyüyen cinslerden onu sattım. Akvaryuma fazla oluyordu. Onları sattım. Şu anda benim de bir büyük vatoz. Şurada görmüş olduğunuz gibi ağzında bir çekelim. <laughs> Bu manyak var. Bir de şurada arkadaşlar cücem var. Bu ikisi bana şu anlık yetiyor. Bir sıkıntı yaratmıyor. Zaten arkadaşlar bu akvaryumda su değişimi de çok fazla yapıyoruz. Yani nasıl oluyor? 10 günde bir ben bunların bir suyunu değiştiriyorum. Ne kadar değiştiriyorum? 3'te 1 kadar değiştiriyorum. 100 litre kadar. Bir sıkıntı olmuyor açıkçası. Ha bizde işte dediğim gibi dekor yok arkadaşlar. Peki biz bu akvaryuma ne yapmalıyız? Ne lazım bu akvaryum için? Arkadaşlar bu akvaryuma bir astronot tarzı bir balık olabilir. Fiyat açısından hem uygun hem de arkadaşlar akvaryuma o turuncu rengiyle falan bir renk katacaktır. O balıklar da biliyorsunuz arkadaşlar yine böyle etçil otçul tarzında olduğu için bunlara ayak uydurur. Zaten o Challenger'ların yanında da arkadaşlar gördünüz 26 santim 25 santim devasa yani astronotlar vardı. Yani diğer adıyla Oscar'lar vardı. Ya onlardan buraya koyulup mesela biraz daha renk katılabilir. Bunun dışında kedi balığı arkadaşlar yine alınabilir. Kedi balığı da güzel bir balık. Bir de şöyle bir durum var. Bizim balıklarımız şu anda gri siyah. Benim dekorum da gri.
Şeyim de mesela toprağımız da beyaz. Ne oluyor? Akvaryumda yani gerçekten çok sade bir görüntüsü var. Hani bunu biraz daha hareketlendirmek için böyle renkli balıklar buraya katabiliriz. Onları şu anda bakıyorum. Hani eğer bulursak, denk gelirse alabiliriz. Fakat Nevşehir'de arkadaşlar bu tarz balıkların gelmesi sıkıntı. Yani şu anda inanın ki Challenger yok yani. Allah korusun ölürse bir daha bulamayız. Bu Pegasuslar zaten bana biliyorsunuz takas yoluyla geldi. Yani Pegasus biraz daha bulunuyor arkadaşlar ama Challenger bulunmuyor. Sebebi Pegasus arkadaşlar otçul olduğu için şu gördüğünüz olmuş, şu gördüğünüz konuşamadım, siyah olanlar arkadaşlar otçul olduğu için insanlar pek tercih etmiyor. Ha yani sonuçta biz de bunlara kalkıp da buraya canlı civciv tavuk falan atmıyoruz ama insanlar olmuşken Challenger olsun diyor. Bu yüzden geldiği zaman ithalattan direkt Challenger'lar alınıyor. Görmüş olduğunuz gibi geçen Ürgüp'e gittik biliyorsunuz zaten. Oradaki Pet Shop'ta da yine Pegasus'lar vardı ama Challenger'lardan yani eser bile kalmamıştı. Gelen gidiyor arkadaşlar. Şu anda da en son ne zaman geldi? Bir ay önce geldi. Yani geçenlerde yine Pegasus geldi ama Challenger gelmedi. Öyle de bir durum var. Ya bu Challenger'ın gelmesinin durumu biraz sıkıntılı. Bu şeylerden dolayı siz de biliyorsunuz hani karantinadan marantinadan gelmiyor yani. Yurt dışından geldikleri için öyle bir sıkıntı oluyor. Bakalım eğer denk getirirseniz kesinlikle almanızı size tavsiye ederim. Yani biliyorum bu akvaryuma birazcık bizim de çeşit eklememiz lazım. Kedi balığı tarzında balıklar ama dediğim gibi yok arkadaşlar, yani temelli zaten kedi balığı hiç bu şehire gelmiyor. Challenger yine arada sırada geliyor da kedi balığı, aravana falan zaten gelmiyorlar. Bir de arkadaşlar aravanayı nasıl alabiliriz biliyor musunuz? Aravana dediğimiz balık gerçekten çok ama çok pahalı. Onu böyle hobiyi bozmuş o tarz kişilerden denk getirmeye çalışıyorum. Onlardan denk getirirsek çok uyguna alırız ama böyle normalden satın almaya kalkarsak çok ama çok pahalı olur. Yani çok saçma yani aşırı derecede bir fiyatları pahalılık gösteriyor. O yüzden aravanayı da arkadaşlar hani uygun yollu böyle hobi bırakmış kişilerden denk getirirsem alabiliriz. Durumlar böyle. Dediğim gibi başı tavşandı, sonu balık oldu. Güzel oldu ama en azından sizlere de bunları göstermiş oldum. Bunları da merak ediyordunuz işte Pegasus Challenger'larım ne boyuttalar falan. Abi Challenger 12'ye geldi. 12 santimlere geldi. Bana geldiği zamanda da 5-6 santim civarındaydı. İki kat arkadaşlar büyütmeyi başardık. Pegasus'larımız 18 santimde geldi. Zaten daha hala aynılar. Hatta hiç yem yemedikleri için büyümüyorlar şu anda. İnşallah onları da büyüteceğiz. Alışacaklar. Akvaryuma stresleri gidecek. Abi yani stresin olması çok normal. Hani her ne kadar akvaryum büyük olsa, sade olsa, güzel olsa da onlara uygun da olsa stresin olması çok normal. Yani Challenger'larda bile biz bu stresi 9 gün gördük arkadaşlar. 9 günün sonunda balıklar açıldı. Hani bunlarda da 3 gün 4 gün yememe bence bir sıkıntı değil açıkçası. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım gençler.